Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Biliyorsunuz daha önce Konya'ya gitmiştik ve orada crank yaptırmıştık. Şimdi bastırıyoruz, yeniden Konya'ya gidiyoruz. Çünkü Enginius diye bir firmayla tanıştık. Ve dediler ki sana crank yaptılarsa biz de piston yaparız kardeşim. Öyle mi? Gönderdim bir takım forged piston. Hadi dedim bunun aynısını yapın. Onlar da aradılar. Doğukan Bey, pistonlar hazır. Hadi şimdi bastırıp gidiyoruz Konya'ya, bakalım hakikaten bana forged piston yapabildiler mi? Hani biliyordum Konya'da bu tarz işlerin yapıldığını ama yani forged pistonu dışarıya üretebileceklerini aklıma şey yapmadım. Neyse görüştüm, yaparız dediler. Örnekler gönderdi, fotoğraflar gönderdi. Acaba şey dedim, hani böyle dışarıda yapılıyor, Çin'de yapılıyor, geliyor, burada markalanıyor falan gibi bir şey mi? Yani fason üretimi olabilir mi acaba diye sordum ben de.
Evet.
Malzeme sordum. Hangi malzemeden üretiyoruz diye. İşte CPJ, yabancı pistonlar gibi 26-18'den üretiyoruz dedi. Heyecanlandım, işte sana gönder dedim ya pistonu.
Evet.
Onlar da gelin bir ziyaret edin tesisimizi dedi. Merak içindeyim. Bu arada duydum da birkaç kişinin kullandığını. İzmir'de falan duydum. İstanbul'da da birkaç arkadaşını duydum. Aktif 200 tane aracın üzerinde varmış Türkiye'de. Belki rakamlar değişmiştir. Öğreniriz biraz sonra.
Ülkede birçok şeyin yapıldığını ama bilgimizin olmadığını.
Evet. Aynen öyle.
Ülkede birçok şey yapılıyor aslında. Yurt dışından aldığımız malzemeler, yurt dışına bağlı kaldığımız malzemelerin aslında Türkiye'de de yapılabildiğini görmüş olduk.
Sivas'taki egzantrik milleri gibi.
Evet, aynen.
Envai çeşit egzantrik mil üretiliyor. Bilmiyoruz kimin ürettiğini.
Ya çok ünlü bir markaya işte Eksantrik Mill'in Türkiye'den gittiğini öğrendik.
Kolları da yaptık mı zaten tamam. <laughs> Skyline motorlarını Türkiye'de üreteceğiz.
Yani artık
Ya da herhangi bir motoru. Enginius pistonundan biz 1000 beygir beklemeli miyiz sence?
6 silindirde beklememiz gerekiyor.
Değil mi?
Piston başına düşen gücü hesapladığımız zaman 1000 civarını bir forged pistonda beklememiz gerekiyor.
Geldik.
Geldik.
Tanıştırayım. Rasim Bey. Kardeşim Mehmet. Mehmet Bey.
Emre.
Size damat mı diyorduk yoksa? <laughs> Ve değerli babaları Mevlüt Bey. Mevlüt Bey. Sağ olsunlar bizi karşıladılar. Şimdi Engenius'tayız. Ahmet'le beraber geldik. Bakalım nelerle karşılaşacağız, ne bilgiler edineceğiz. Konya topraklarında pistonun, forged pistonun üretildiğini söylediler. Biz de atladık geldik. Bundan sonrasında sizdeyiz. Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz.
Merhaba, Fadil.
Ahmet. Siz ilk gönderdiniz piston fotoğraflarını.
Evet.
Ben mühürlendim. Hatta gizlim saklım yoktur. Arkadaşımla konuştum bile. Acaba dedim hani fason üretim olabilir mi? Hani yurt dışında yapıldı da Türk ürünü olarak satılıyor mu falan diye. Siz ardını gönderdiniz fotoğraflarını.
Biz sizinle daha telefonla detaylı konuşmadan hepsini Ahmet'e gönderdim.
Hı hı.
Ahmet şunlara bir bak dedim yani. Görsel olarak çok hoş, bir de hani aslan yattığı yerden belli olur. Gönderdiklerinize baktım, tamam dedim, burada bir şeyler var yani.
Şöyle aslında siz tek değilsiniz. Bir şeyleri yeni ilk ürettiğimizde çıktığımız zaman herkeste bir şüphe oluyor. Acaba bu burada mı üretildi yoksa dediğiniz gibi hani Uzak Doğu'da fason yapıldı, Avrupa'da fason yapıldı, geldi sadece markalama mı yapılıyor ama Konya olarak ciddi manada otomotivde iyiyiz. 1971'den beri piston imalatının içerisindeyiz. Bizim baba mesleği. Ben makine mühendisiyim ama ben de pistonun içerisinde doğdum. Mevlüt Bey halen bizim teknik danışmanlığımızı yapar, halen başımızdadır. 71'de rektifiyecilikle başlayıp daha sonra kendi imkanlarıyla piston imalatına girip Türkiye'de de ilk pistonu üretenlerden birisidir.
Bu Konya'da galiba artık yaşam tarzına dönüşmüş. Eski çıraklıktan başlayıp
Aynen.
Evet.
imalatta çalışıp sonra kendi şirket firmasını açıp
Aynen.
Evet.
işin büyüdüğü nokta.
Mesela biz de yurt içinde çok bilinen bir marka değiliz, çok duyulan bir marka değiliz ama biz bu sürece kadar daima hep yapılmayanı yapmaya çalıştık. Yapamazlar denileni yapmaya çalıştık. Forged Piston'da da aynı. Şimdi biz 71'den beri sektörün içinde izliyoruz ama benim çalıştığım segman fabrikası 110 yıllık. 110 yıldır segman üretiyor. Yani Forged Piston'u 80-90 yıldır üretiyor.
Şu an aktif olarak Türkiye'deki araçlarda var pistonlarınız diye biliyorum.
Yerli 1-2 montaj fabrikasıyla çalışıyoruz. Yani aftermarket'te çok fazla ürünümüzü göremezsiniz. Aftermarket'te ürünümüzü göreceğiniz birkaç şey var. Onları da ben size ilerleyen süreçte göstereceğim. Dökme ve dövme piston üreticisi olarak Türkiye'de tekiz. Bizim de esas işimiz dökme piston. Dövme piston, forged pistonu dediğimiz gibi son 4-5 senedir yapıyoruz. Ama dökme pistonda 50 milimden 260 milime kadar bütün dizel, benzinli pistonların üretim kapasitesine sahibiz.
Araç için değil mi? Çünkü gemi var sizde bildiğim kadarıyla bir de.
Yani araç, yani iş makinesi, traktör, kamyon hepsi dahil buna.
Yani içten yanmalı motor ve kompresörler olmak üzere bütün çeşitleri üretebiliyoruz. Direkt ve endirekt olarak biz ürettiğimiz ürünlerin %70'ini 80'ini yurt dışına gönderiyoruz. Forged pistonlarda 4 senedir dediğim gibi aktifiz. 1000'in üzerinde çalışan aracımız var veya çalışmış olan.
Ülkede mi dünya genelinde diyorum.
Türkiye'de ortalama 400 araca falan hitap ettik bugüne kadar.
Ben 200 diye hatırlıyorum, 400'müş demek ki.
Yani 400 araca kadar çıktık. Bazı ekstrem işler yaptık.
Hangi...
Yani biz dediğim gibi böyle ekstrem işleri seviyoruz. Yapılamaz denilen işleri seviyoruz.
Senle yolda konuşuyorduk. Ben bu pistonlardan sence 1000 beygir beklemeli miyim derken. Demek ki zaten yakım güçler alınmış bile.
Şöyle
4 silindirden bahsediyorsak demek ki 6 silindirde üstünde alabileceğiz.
yok 4 silindirde bizim ulaştığımız beygirler 1300-1400'ler. Biz Tofaş için konuşuyoruz. Biz Tofaş'ta yani 800-850 beygirlere ulaştık.
Tofaş o, yani Tofaş'a taktığım Mitsubishi motorunda o beygirler.
Şeyi merak ediyorum ben. Sizden temin edeceğim pistonda piyasa adına konuşayım. Kendini kanıtlamış markalardan çıkan güçleri beklemeli miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Hiçbir eksiği yok. Fazlasında da iddialıyız. Şu an ürettiğimiz birinci sınıf 2618 T61 T6 malzememiz. Dövmemiz, ortak dövmeciyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani Amerika'da bu bilindik markaların hepsiyle. Siz daha önce taktığınız bilindik markada aldığınız güçlerin aynısını bizden de alırsınız. Yani eksiğiniz olmaz.
Bu videoların amacı o zaten. Bu algıyı kırmak. Ya ben çünkü size inanıyorum.
Evet, evet.
İstanbul'dan kalktık geldik. Tesisimizi geziyoruz, sağ olun açtınız. Burada bize malzemenizi açıyorsunuz, döküyorsunuz.
Eyvallah hoş geldin.
Zaten bu güveni alıyoruz. Ben zaten çok güvenilir bir ustayla çalışıyorum. Yani çözüm ortağım, yani usta demem çok yanlış olur. Türkiye'de kendini çok kanıtlamış bir firma Meray Servis'te. Yani iyi malzemeyle, iyi işçilikle iyi sonuçları hedefliyoruz.
Mesela burada bu her iki pistonumuz da araca takıldı, çalışıyor. Bu bir BMW pistonu. Bu gene Tofaş için ürettiğimiz bir piston.
Bu nedir?
Pigmented anodize diye geçiyor. Renklendirilmiş sertleştirme.
Peki bu çalıştıktan sonra çıktığında nasıl çıkıyor piston?
Hı hı. Aynı renk çıkıyor. Çünkü bu sadece gitmiyor.
Yani o patlama esnasında buradaki kaplama gitmiyor.
Şimdi mesela bir de seramik kaplamayı getirebilir miyiz Emre?
800-900 dereceye görmesine rağmen.
Bu standart bir Tofaş pistonu değil.
Değil. Bunlar dövme. Bunların her ikisi de dövme. Forged piston.
Yapısal olarak da değişik.
Yapısal da değil. Bu mesela stroke'ta da fark ettiğiniz gibi çok kısa bir piston.
Evet, onu
86,5.
Evet. Mesela bunun üstündeki kaplama grafit dediğimiz serigrafik kaplamadır bu yüzeylerde. Bu kaplamanın amacı ilk çalışmadaki, soğuk çalışmadaki sesi azaltmak, kayganlık sağlayıp ilk çalıştırmayı kolaylaştırmak.
Piston genleşip standart ölçüsünü yakalayıncaya kadar o vuruntuyu mu azaltıyor?
Aynen soğuk motorda dediğimiz gibi o çıkan sesi azaltmak için, sürtünmeyi azalttığından dolayı.
Sürtünmeyi azaltmak.
Bu Porsche marka araç için ürettiğimiz bir model. Bunun tepesinde komple sertleştirme var. Bu da benzinli bir model. Bu tepe sertleştirme dediğimizde yukarıdaki yanma sıcaklığından alt tarafı korumak için yapılan bir şey. Gene yüzeyde serigrafik baskımız var. Kanalda sertleştirmemiz var. Anodize dediğimiz. Bu da segman kanalını gene kuvvetlendirmek için yapılan bir teknik. Şu var mesela bizim normal Tofaş pistonlarına dizaynını değiştirerek geliştirdiğimiz bir ürün bu. Bunu komple dizayn ettik. Bu tamamen bambaşka. Yani standart bir Tofaş'la hiçbir alakası yok bunun. Biz bunun stroklarını 12-14 milime kadar aynen.
Yüksek çıkarttığınız sıkıştırmasınız galiba değil mi? Şeye bakılırsa
Buralarda yok.
Yuvalara bakılırsa bayağı yukarı çıkan bir piston bu.
Aynen, subap yerleri.
Aynen aynen.
Benzinli motorda dünya üzerindeki en yüksek sıkıştırma oranı 14'tür.
Evet.
Bunu da seri otomotivde, seri imalat bir otomobilde mesela kullanan 13.5'a kadar kullanan sadece Ferrari'nin LaFerrari modeli var. Yani çok yüksek rakamlar, o yüzden veriyorum örneği. Biz Forged'da 14 sıkıştırmayla piston ürettik. 11.000 RPM'lerde 1500-1600 HP'lere, beygirlere kadar güç aldık. Onun da pistonunu göstereceğim size.
Hangi motorda?
K20'lerde aldık bunu.
Honda K20.
Yani aynen bu yurt dışında da meşhur bir motordur biliyorsunuz.
Evet.
Onlar da hatta burada var mı? İçeride gösteririm onu. 14 sıkıştırmaya kadar çıktık, artık onun üstü yok zaten.
Kendi yanma benzinli motordan sonra kendi başlıyor zaten.
Aynen.
Ateşleme ihtiyacı duymuyor.
Aynen. Ateşte. <laughs> Çünkü bir şey alıp veremiyor artık, orada bir şey kalmadı. Bu da mesela bir Opel standart Vectra B, Vectra C'lerin <laughs>
Dış ses duymasın. <laughs>
Opel Vectra için ürettiğimiz bir piston. Bunda da aynı fosfat kaplamamız var. Bunları biz hepsini burada yapıyoruz. Bu bahsetmiş olduğum seramik kaplama. İki kere biz kürlüyoruz. Biraz prosesi uzun bir uygulama bu. 2-3 kere uyguluyoruz, kürlüyoruz ama esas kürlemeyi motorda çalıştıktan sonra kendisi alıyor.
Çalıştıkça kendi oturuyor içine giriyor.
Aynen öyle.
Burada demin ısıyla ilgili bir şey gösteriyordunuz. Bu kullanılmış çıkmış bir piston mu?
Bunlar bizim işte Ar-Ge sürecinde deneme için yaptığımız şeyler. Bunun üzerindeki kaplama da farklı bir kaplamadır. Bunun da Türkiye'de uygulaması yok. İlk defa yapıyoruz. Pigmented Molykote diye geçiyor. Bunun da amacı hem sesi azaltıp hem de sürtünmeyi azaltıp ömrü uzatmak aslında. Bunlar gene forged pistonlar için yaptığımız DLC kaplamalı pimlerimiz.
Hepsi bir kenara, en güzel, en gurur vericisi de şu galiba.
Evet.
Olayın bittiği nokta.
Zaten bunun için uğraşıyoruz. Bunlar gene K20 modelleri ama daha düşük sıkıştırma. Aslında motor aynı, farkı böyle görebilirsiniz. Sıkıştırma farkını.
Sanırım atmosferik turbo olarak.
Evet. OPC, C20 LED'ler.
LED mi? C20 LED'ler.
Şu Volkswagen 1.8 turboları.
Bu Volkswagen 1.8 turbolardan şey mi? AGU motorlar ama.
Evet, AGU motorlarda.
Ne seçeneklerimiz var mesela bunlardan?
Bu Volkswagen için de ayrı bir yapılanmamız var şu anda. Size şeyi de söyleyeyim. Mesela 1.4 TSI motorlarda bir kronik segman kırma problemi vardır.
Evet.
Biz bununla alakalı da bir çalışma yaptık. Aslında çok baş belası bir problem. O yüzden Volkswagen motor değiştirdi. 1.5'e geçti. Çözemediği için. Biz bunun için farklı bir dövme geliştirdik. 26-18 kadar dayanıklı değil ama sadece segman kırmayı engellemek için biz gene onun dövmesini üretiyoruz. Biz 1.4 TSI'ler için forged piston da üretiyoruz ve kırma problemini kaldırdık. İşte Tofaş serisi için geliştirdiğimiz pistonlar bunlar. 6 milim strong'u kısa bir piston.
Turbo uygulamak için.
Bunlara evet turboda uygulayabiliyorsunuz.
Evet, geçiyoruz. En keyifli alana.
Ha, yelek giyer misiniz? Normalde biz öyle şey yapıyoruz ama.
Giyeriz. Seve seve giyeriz.
Bahsettiğimiz 1.4 TSI Volkswagen motorlarındaki kırma problemi. Evet. Buradan kırma yaşıyorduk. Biz bunu dövme olarak çözdük. Burada gene 4G63 motor için ürettiğimiz bir pistonumuz var. Bu da yüksek beygirlerin çıkacak.
4G63 biliyorsunuz Evo'lardaki motor.
Evet. Bundan biz 1300-1400 HP'lerde güç almayı planlıyoruz. Ve bu da sizin pistonlarımız.
Geldik bizim pistonlara.
Evet.
Vay vay. 87,5.
Evet.
Öyle dedin, öyle yapıldı. Bu da bizim gönderdiğimiz eskisi mi?
Doğru. Onlar sizin pistonlarınız. Bu forged'ların hepsinde tabii özel segman kullanıyoruz. Bunlarda standart segmanın harici 1, 1.20, 2.80 özellikle genellikle segman kanal ölçüleri ve bunda da dünya üzerinde 4 tane üretici var. Bunun üçüyle çalışıyoruz biz şu anda. Segmanları da farklı, yani sadece pistonla bitmiyor iş.
Bizim bu pistonlarda ne olmuş?
Sesli çalışır bu motorda.
Evet, sesli çalışıyor.
Evet. Yani aynen öyle.
Şakır şakır diye çalışıyor.
Boşluk fazlalaştığı için sesli çalışır. O yüzden değişmesi gerek.
Buna yapılacak bir şey yok artık değil mi? Bu çöp yani.
Aynen. Aynen. Ha, şöyle olabilir.
Kül torbası.
Dış ölçüsü yarım milimetre özel düşürülebilir. Ancak öyle kullanılabilirsin ama onu da zaten işte sekman kanallarını da derinleştirmek lazım.
O zaman segman kanalı kurtaracak mı?
Dışını da tekrar ölçüye getirmek lazım. Bir düşük ölçüye, yani bu 87 ise 86,5'a getirmek lazım.
O zaman sağlıklı kullanılır mı bu piston?
Kullanılır evet. Ama ehli birisi tarafından, yani dışının ovalinin falan düzgün olması lazım. Çünkü bu pistonlar yumurta şeklindedir. Dışı. Hem bu dışı yumurta şeklindedir hem de dairesel değildir. Ovaldir bunlar. Artı bir de bunlarda negatif oval vardır. Çift oval var yani bunlarda. Yanlardaki boşlukları daha fazla. Şişmeden dolayı.
Ben yüz yuvarlak zannediyorum mesela yani.
Aşırı ısınıyor. Aşırı şiştiği için değil. Değil. Mesela en basit şimdi mikrometreyle ben sana ölçeyim göstereyim.
Evet, bayağı fark var.
Bak bak. Gördün mü? Yarım milimetre bunda ovallik var. 30 altını ölçelim.
Ha, girmiyor bile.
Evet. Yarım milimetre ovallik var bunda.
O zaman makine bunu talaş kaldırma işlemini düz almıyor da bir egzantrikli alıyor.
Tabii tabii. Onun özel makinesi var. Mesela onun grafiğini makinenin üzerinde gösterebilirim ben sana nasıl yumurta şeklinde olduğunu.
Peki. Onun grafiğini bir açalım istersen baba. Hem fıçı şekli koniklikte hem de ovallikte yumurta elips şekli vardır. 360 dereceye aslında biz bu makineyle farklı ölçü verebiliyoruz. Yani gördüğünüz ölçü bu. Düz gidiyor zannediyorsunuz ama böyle gidiyor pistonun dışındaki ölçü.
Malzeme ilk nasıl geliyor?
Bizim ilk aşamamız dökümhaneye geçelim mesela.
Kolay gelsin ablacığım.
Bu arada kadın istihdamına önem veriyoruz.
Ya, fark ettim ben de.
Evet.
Evet.
Son derece saygı duyuyor ve tebrik ediyoruz bu konuda.
Teşekkürler. Evet, burası dökümhanemiz. Dökümün başladığı. Şimdi dökümde alaşımımız böyle geliyor. Bunlar hazır külçeler alaşım halinde. Bu ETL 145 hazır külçemiz. Bunları normal ocaklarımızda eritiyoruz. Ortalama 700 ila 750 derece arasındaki ergimiş alüminyum döküm sıcaklığımızda.
Tükürebilir miyim?
Ne yazık ki en sevmediği şeylerden biri sıvıdır.
Ne oluyor? Patlıyor değil mi hemen?
Soğuk ve sıvıda direkt patlar. Dökümde aslında en gıcık dökümlerin başında alüminyum gelir. Alüminyum da en gıcığı pistondur. Alüminyum döküm böyle nazlı bir çocuk gibidir. Havadan, nemden, her şeyden etkilenir. Bir günü bir gününü tutmaz. O yüzden çok böyle dikkatli olmamız gerekiyor.
Kalıp kısmı.
Kalıp kısmı. Onu şöyle birazdan makinemizi açacak. Bu otomatik döküm makinemiz. İçerisinde kokil kalıp dediğimiz bir kalıp var. Şu anda mesela görebilirsiniz.
Bunlar ne pistonu?
Bunlar ağır vasıtalarda kullandığımız fren kompresörlerinin pistonu. Bu ikili bir sistem. Bu makinede ikili döküm yapıyoruz.
Döküm kalıbımız bu.
Evet, içinde gördüğümüz ortadakilerimiz maçalarımız, dışındaki de kokilimiz. Bu aslında iç şeklini veren.
Kabası yani.
Dövmeyle döküm malzemenin de en bariz farkı burada çıkıyor zaten.
Kendi zamanla mı soğuyor yoksa içinde bir soğutma sistemi var mı?
Su soğutmayla soğutuyoruz kalıpları.
Şu an soğutma işlemi başladı mı mesela?
Başladı, evet.
Ne kadar sürüyor bu işlem şu anda burada?
Pistona göre değişiyor. Bu üründe ortalama 1 dakika bir bekleme süremiz var soğuması için. Çünkü dediğim gibi 750 derecelik bir alüminyumu döküyoruz. Maçada şekil aldıktan sonra soğuma süresi ortalama 1 dakika. Bu
100-200 derecelere falan mı düşüyor?
çıktığında evet 200-250 derecelere düşüyor.
Bu özellikle bir açıya giriyor değil mi? İçinde boşluk kalmasın diye.
Doğru, aynen öyle. Döküm esnasındaki havayı dışarıya atabilmesi için devirme özelliği kullanıyoruz bunda.
Halde geri alması.
Mesela o attığı parçayı yeniden ergitebilir misiniz?
Yeniden kullanabiliyoruz, doğru.
Yani şeyi dayanıklılığı vesaire aynı oluyor değil mi?
Aynı oluyor zaten külçe girdiğimiz için bir farklılık göstermiyor. Daha sonra dökülen malzememiz bunlar, dökümün kendindeki hataları alabilmesi için besleme dediğimiz parçalar. Burada testerede beslemelerin kesimini yapıyoruz. Pistonumuzun yolluklarını kestik, beslemelerini.
Aslında daha serüvenin başlangıcındayız. Yani piston çeşidine göre 85 operasyona kadar çıkan ürünlerimiz var. Mesela burada evet, talaşı alıyoruz.
Bu ürünün galiba talaşı alınmış hali değil mi? Şurada yapılıyor işlem.
Evet, burada talaşını alıyoruz. Yağ delikleri dediğimiz yağlama deliklerini açıyoruz.
Onları açıyorsunuz.
Aynı ürünün segman kanalı açılmış hali.
Sekman kanalı açılmış.
Şu anda pim kaba deliğini deliyoruz. Mesela hassas pim deliğini bağlayabiliriz burada.
Bu delik açıldı. Olması gereken ölçüye geldi daha doğrusu.
Evet.
Peki açılırken bu sekman kanalı şu esnada açılmadı değil mi?
Daha önceki operasyonda.
Daha önce açıldı. Bir önceki operasyonda açıldı. Emeğinize sağlık kardeşim. Teşekkür ederiz. Gel bak, pistonunu böyle bu şekilde koymuştuk. Bunun gibi koymuştuk. Bak ne çıktı şimdi. 60 saniyede sekman kanalları açıldı. Hem de delikler istenilen ölçüye geldi.
Bu süreçler dövme ile dökmede aynı. Sadece dediğim gibi dökümhane kısmı yerine dövmede malzemelerimizi böyle temin ediyoruz. Bunlar yurt dışından temin ettiğimiz 26-18 dövme forged malzemelerimiz. Buradan sonra işte gene kaba almamız, referans noktası açmamız, pim deliklerimiz ve
İşte boyunu kısaltması, inceltmesi.
subap yerlerimiz, yanma odaları, strokları hepsinin ayarını ondan sonra yapıyoruz.
Bu sabit olarak mı bu ölçüde geliyor?
Bu benim özel yaptırdığım bir kalıp, özel bir ölçü. İç modeli, ölçüsünü hepsini biz kendimiz verdik. Bunda ne yazık ki şöyle bir şansımız da yok. Forget firmasına yurt dışında bana bu ölçüyü döv gönder diyemiyorsun. Özel bunun kalıbını yaptırıyorsun. Kendi çizimlerinle, kendi ölçülerinle ona göre senin dövmeni yapıyorlar. Çünkü dediğim gibi dünya üzerinde 10-15 firmaya 2 tane firma üretiyor. Kendi kalıbınızın olması gerekiyor. Bunlara da ciddi bir kalıp maliyeti yaptık. Bunda çıkabileceğimiz ölçüler ortalama 84 ile 89 arası. Yani 84 milimle 89 arasındaki birçok ürünü bundan çıkartabiliyoruz.
İşte bundan Mitsubishi de çıkar, Nissan da çıkar, BMW de çıkar ama mesela bir Amerikan V8 çıkmaz bundan.
Aynen. Evet. Oralarda farklı.
Ona başka bir kalıp.
Mesela bu da 1.4 TSI'lar için geliştirdiğimiz dövmemiz. Bu da dövme. Bunun çapı daha ufak. Dizaynı farklı. Bu ürünü, bu kalıbı sadece 1.4 TSI'lar için geliştirdik. Normalde bunlar da dökme piston, döküm piston Tofaş grubu için. Ama dediğim gibi biz bunların da alaşımını değiştirdiğimiz için bunlar da mesela görsel olarak biraz farklıdır. Reçetemiz farklı, işleme tekniğimiz farklı. Dediğim gibi hani biz biraz böyle ekstrem işlere uğraşıyoruz. Normalde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na da ürün yaptık. Biz burada Milli Savunma Bakanlığı'na mesela 16 silindirli MTU 956 motorlar ürettik.
Evet.
Bunlar 6500 kV'larda yani 8500 beygirlerde çalışan bir motorlar. Bunlar çift parça. Alt taraf alüminyum, üst taraf çelik dövme.
Toplu.
1500 devirlerde çalışan motorlar bunlar. Yani Bu mesela burada yağ soğutmalı dediğimiz bir sistem. Burada yağ nozullarımız var. Buradan yağ basıyor ve pistonun tepe noktasında ısınan bölgesinde iç taraftan soğutma yapıyor. Daha sonra da buradan geri atıyor yağı. Şöyle imalatta mecburen biz bir iki tane yedekli yapmamız gerekiyor ki çünkü ayar süreçlerimiz var, bozulma risklerimiz var. Bunlara istinaden iki tane yedeğimiz var.
Şimdi mesela bu pistonla sizin yaptığınızla benim piston arasında ağırlık farkı var mıdır?
Ağırlık farkı var. Sebebi şöyle, sizin istediğiniz piston standart 87 milimdi. Biz size 87,5 milim yaptık. Dolayısıyla aradaki ağırlık farkı oversize'dan kaynaklanıyor.
Anladım.
Ama mesela sizinkini ölçelim.
373 grammış bizim bir pistonumuz.
Ne? 12 gram farkımız dediğim gibi oversize'dan kaynaklı.
Evet.
Yani şöyle yaparsak mesela
Ama biz yaptığımız ürünlerin hepsinin arasında 1 gram belki oynar.
bu ürünlerdeki aslında maksimum tolerans 3 gramdır.
Evet.
Ama biz bunları sıfırda tutmaya özen gösteriyoruz.
O yağ kanalındaki talaştan bile fark eder aslında.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Yani tekrardan şöyle yapalım.
Öbürlerinde ölç. 3 tanesini ölçtüm. Sıfırlar.
Diğer üçünü de ölçelim. Rahat olsun aklımız.
Altısını da ölçtük, sıfır hata. Ya bizim altı pistonumuzun altısı da sıfır hata şu.
Şu an aslında şöyle söyleyeyim. Gösterdiği şey çok ciddi bir şey. Ben şaşırdım, hani tolerans bekliyordum. Çünkü bugün diğer markalar, hani bizim yurt dışından aldığımız o markalarda sıfır değer gelmiyor.
Değil mi?
Yani biz hani montajlarken tartmak zorunda kalıyoruz. Sıfır değer gelmiyor. Hani çok güvendiğimiz ünlü şeylerde bile, pistonlarda bile.
Bunlarda dahi gramla çalıştık. Yani ufakta bir şekilde tolere şansın var ama büyükte çok ciddi farklılıklar oluyor.
Tabii.
Çünkü bu dökümden başlayan bir proses, dediğiniz gibi içerisindeki talaşın oraya sarması bile 0 nokta bir şeyler fark ettiriyor. Biz şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela Türkiye pazarında çok olmamamızın sebebi biraz da o.
Bunu kullanmayı bilmek lazım.
Mutlaka. Şimdi piston forged de olsa belli bir dayanımı var. Bu dünyanın bütün üreticileri için aynı. Siz bunu motoru topladınız. Ustam daha iyi bilir. İlk marşta 6000 devirle oradan çıkıyorsanız zaten metal metale alışmadı daha.
Geçmiş olsun.
Yani dediğim gibi benim segmanın kaplaması farklı, işte pistonun farklı. Şimdi bu kanallarda bir çalışması, alışması lazım. Dediğiniz gibi gömlek içerisindeki honlama çizgilerine bir pistonun alışması lazım ki rodaj dediğimiz şey de bu aslında. Metallerin, parçaların birbirine uyumunu sağlıyoruz. Ondan sonra esas verimi alabiliyorsunuz. Ama motoru topladık.
İlk marşta dediğim gibi 5-6 bin devirlerle.
Ya motoru toplamakla yani bu çalışmış 5-10 bin, 20 bin, 50 bin yapmış motor da olsa soğukken marşa basıp da işte yüksek devirler göstermeyen motoru bu şekilde yük verme, hangi motor olsa nasıl bir malzeme olursa olsun zarar verir.
Doğru, o da aynı. Nasıl? Aynen öyle.
Forged pistonun boşlukları çok daha fazla verilir. Sebebi ise bu malzeme standart döküm pistonlara göre daha çok genleşiyor. Şimdi biz sabah kalktığımızda motora marşı bastık. Günlük pistonda ne yapıyoruz? Hemen çıkıyoruz evden. 1-2 dakika motor çalışsın bekliyoruz gidiyoruz değil mi? Ama forged pistonda öyle bir şansımız yok. Şimdi kalkıp Enginius sana 1500 beygirlik piston verse bile sen sabah kalkıp bu pistonu ısınmadan, yani optimum çalışma değerlerine gelmeden gaza basarsan bu senin kabahatin olur. Çünkü metal gereken ebada ulaşmamış oluyor ve sürtünme çok daha fazla oluyor. O zaman pistonun ömründen çalmış oluyorsun. Forged pistonların 4000 devirlere, 5000 devirlere çıkabilmesi için 55-60 dereceyi yağ sıcaklığının geçmiş olması gerekiyor ki optimum dereceyi, optimum ölçülerini yakalasın. Aklınızda bulunsun. Forged pistonun ısınmadan gazlamayın. Doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur, tamamen.
Tekrardan emeklerinize sağlık. Sizlerle bir araya gelmek çok mutluluk vericiydi.
Seninle de öyle.
Hem çalışma şartlarınız olsun hem de çıkarttığınız emekler. Benim için geldik en keyifli anlardan bir tanesine.
Evet, teslimata.
Teslimata bir Ar-Ge sürecimiz oldu. Ürge sürecimiz oldu. Pistonlar bitti. Artık bundan
Motorda.
sonrası takıp deneme süreci.
Aynen öyle. İnşallah çok güzel sonuçlar alacağız. Ben eminim.
Kutulamanız da çok şık. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bekledik ama emeğimizin karşılığını alacağımıza eminim diyebilirim. Yani şu ana kadar gördüklerimde, tecrübelerim doğrultusunda en ufak bir soru işaretim yok. İstanbul'dan kalktım, Konya'ya kadar geldim. Çünkü bu pistonların burada yapılacağını gördüm. Değil yurt dışından almak, bu pistonları sizlere döküm aşamasından başlayıp finishing'ine kadar nasıl yapıldığını göstermek istedim. En ufak bir soru işaretim yok. Ben bunlardan çok güzel sonuç alacağımı da biliyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, bu sizin pistonlarınız ama bunu da Emre Bey dış sese özel bir hediye olarak ayarlamış.
<laughs> Opel pistonu. <laughs> Evet, biliyorsunuz Tech Talks bölümlerimde dış ses yok. Onun kafası karışmasın diye dış sesi ben genelde onları almıyorum ama dış ses yine iyisin ha. Tek patlar gezersin bundan sonra.
Evet, pistonlarımız geldi.
Ha?
Bakalım, inceleyelim.
Senin yorumunu merak ediyorum. Biz Ahmet'le inceledik.
Evet. İşçilik 10 numara.
Harbi.
Net. Çok küçük hatalar da olsa ama genel olarak 10 numara.
Beklentini, beklediğini karşıladı mı?
Ama yani tabii kullanmayınca anlayamayız ama şu an malzeme olarak benim gözüme hoş geldi. Ve hani ağırlık öbür pistonlara aşinayım biliyorum. Bence iş yapar.
300 pistonlar arasında gram şaşma yok. Gram şaşma yok.
Çok işte. Çok iyi işte. O bizim arayıp da bulamadığımız biliyorsun. Yoksa
Bak hepsini teker teker gözümüzün önünde tezgaha koydu. Bir tanesi 1 gram farklı. O ayar pistonu dedi. O bunlardan değil dedi. Diğer altısı aynı çıktı abi.
sekmanlar. Yani abi ben başarılı buldum ya. Tabii ki denemek lazım ama genel anlamda güzel.
İyi. Senin yorumun önemliydi. Şimdi şunu duyar gibiyim. Ya tamam bu parçalar üretiliyor. Sen de bize bu parçaların yapıldığını gösteriyorsun ama Türkiye içinde satılmıyor ki diyor olabilirsiniz. Müjdemi vereyim o zaman. Arkadaşlar Enginius firması size dışarıya da üretim yapıyor. Hem de öyle 10 adet, 50 adet, 40 adet gerekmiyor. Pistonlarınız 84-89 mm arasındaysa ve yeteri kadar Ar-Ge süresini onlara verirseniz, onlara bir numune gönderirseniz size istediğiniz pistonu yapıyorlar. Eğer ki bu saydığım 84-89 mm dışında farklı ebatta bir piston ürettirecekseniz bence Enginius firması ile iletişime geçin. O aralıkta çalışmaları var mı? Onlardan fikir alın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.